Yenişehir Kumpanyası'ndan herkese merhaba. Bugün Karabük halkının yanına usulca yanaşıp onlara kumpanya nedir diye soracağız.
Kumpanya mı?
Kumpanya nedir?
Kumpanya eğlenmek de anlamına gelir. Yani harikalar gibi eğlenirsin. Eskiden Hacivat Karagöz vardı. Bunlarla kumpanyalar yapılırdı. Biz onlarla eğlenirdik.
Daha önce bulunduğunuz yani.
E, tabii canım eskiden çocukluğumuzda bir hep devamlı onlarla biz büyüdük ya.
Ee, kumpanya bir şey var. Yemek türü herhalde.
Efendim? Ha kayıttayız evet. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine 100. yıldayız ve muhteşem sorularımız var. Bakalım ilk sorumuzda hangi şanslı isme soracağız ve şöyle bakınıyorum. Merhabalar. Müsait miydiniz acaba? Böyle yolumuzu keser gibi oldu ama biraz.
Yok müsaitim buyurun.
Mikrofonu beklerseniz daha sağlıklı olur.
Teşekkürler.
Peki soruma geliyorum. Sizce kumpanya nedir?
Ee, kumpanya bir birlik, bir beraberlik yani. Evet.
Çalıştınız mı bu soruya? Kumpanya nedir?
Kumpanya nedir? Kumpanya bilmiyorum. Komposto gibi bir şey mi acaba?
Şeklinde böyle yardım amaçlı.
Gelin benimle. Evet bu güzel havada yine Karabük Üniversitesi'nde sizlerle birlikteyiz. Ufak bir sorun varsa müsait miydiniz böyle birden oturdum ama.
Tabii buyurun.
Biraz bağırırsanız.
Tabii ki buyurun.
Tamam kumpanya nedir sizce?
Ee, bence kumpanya tiyatro tiyatro ile alakalı. Tiyatroda birlik, beraberlik ve eğlence demektir.
Yakaladık sizi şu an itibaren kaçamazsınız. Ufak bir sorumuz var size. Sizce kumpanya nedir?
Kumpanya. Ee, da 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 da.
Kumpanya.
Sufle verin arkadaşlar sufle verin.
Topluluk.
Esrarengiz bir soruyla karşınızdayız.
Kumpanya. Acaba müzikal tarzı bir şey midir bilemedim.
Kumpanya karışık bir şey mi?
Biz size şöyle yapalım. Ee, siz Yenişehir Kumpanyası'nın oyunları hakkında bilgi verelim. En yakın zamanda e, bir oyununu izlemeye gelin.
Aa çok isterim gerçekten.
Tamam o zaman Facebook'ta Yenişehir Kumpanyası'nı takip ederek takipte kalabilirsiniz. Ee, kumpanya nedir?
Kumpanya şey e, bir yere giderken uzak bir yere giderken yanında götüreceğin ihtiyaç maddesi.
Kumpanya nedir?
Genellikle tecimsel amaçlı özel e, tiyatro topluluğu.
Dıt dıt dırırıt dıt.
Ortaya karışık olabilir.
E, tabii nasıl tabir etmek isterseniz.
Evet. Evet.
Şu şeylerle, partilerle olan şeyler, kumpanya kumpanya diyorlar ya, o bence ne olduğunu tam net bilmiyorum.
Sizce kumpanya nedir?
Bilmiyorum.
Bugün insandan insana hayal gücünün nasıl farklılık gösterdiğine hep birlikte tanık olduk. Şimdi gelelim kumpanyanın gerçek kelime anlamına. Kumpanyanın kökeni İtalyancadan gelmektedir ve compagnia köküyle birlikte söylenir. Kumpanyanın sözlükteki karşılığı birlik, beraberlik, zümre, cemaat ya da diğer bir deyişle tiyatro topluluğudur.